Van'ın Gürpınar ilçesinde askeri araçla bir otomobil çarpıştı. Kazada piyade sözleşmeli er Ramazan Sarıkaya şehit oldu. 13 askerimiz yaralandı. Otomobilin sürücüsü de tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Askeri araç otomobille çarpıştı. Bir asker şehit oldu, 12 asker yaralandı. Kaza Van Başkale Karayolu'nda meydana geldi. Faruk Tanış yönetimindeki otomobil askeri araçla çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle otomobil hurdaya dönerken askeri araç şarampole yuvarlandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrollerde Faruk Tanış'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Yaralı 13 asker ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Durumu ağırlaşan piyade sözleşmeli er Ramazan Sarıkaya doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Hayatını kaybeden otomobil sürücüsünün Gürpınar Belediye Başkanı Hayrullah Tanış'ın yeğeni olduğu öğrenildi.